Aynı zamanda Atatürk o sırada politik sistemi açabilmek gibi bir elinde opsiyon olmasına rağmen tam tersini yapıyor. Elinde gücü birlikte merkezleştirmeye çalışıyor. Yani mümkün müydü gerçekten daha demokratik bir şey olma, olması? Belki de mümkündü. Niye? Çünkü Osmanlı'dan başlayarak, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki parlamentolara bakarsanız daha çoğulcu bir sistem var.
Çoğulcu.
İlk İstiklal Savaşı sırasında bile var. İyice şeyini Atatürk eline geçirmeden önce. Ve Atatürk tabii ki bunu yapmasının nedeni belki öbür türlü savaşın efektif olmayacağını mı düşündü, ama aynı zamanda nereden geldiği de önemli. İttihat ve Terakki Partisi'nden geliyor ve İttihat ve Terakki Partisi
Ama özünde bir İttihat ve Terakkicilerin de çok sevdiği birisiyle Atatürk biliyorsun yani başına.
başın, yani içinde sevmeyenleri de var. Tabii Enver'le çok büyük şeyler, çok büyük, evet Enver'le Enver'le çok büyük bir şey var orada.
Evet. Enver'le ve Talat'la hiç iyi değiller yani.
Ama İttihat ve Terakki bir kurum olarak, bir düşünce olarak tabii ki demokrasiye çok yakın değil, çok yukarıdan. Ve onun dışında bir sistem olsa özellikle daha muhafazakar kesimi biraz daha sistemin içine almanın başka bir yolu var mı? Önemli olan bu konu. Çünkü yani sonuçta halka bir şeyi empoze edersen bu sonunda geri geliyor.
Tepki yapıyor.
Yani bunun başka hiçbir yolu yok. Hiçbir yerde biz bunu empoze ettik de geri gelmedi yok. Bazı şeylerde çok o empoze çok özel zamanlarda olursa, örneğin işte Fransa'da Napolyonik e, şeyler, savaşlar zamanında savaştan dolayı belki geçiyor. Ama onun dışında hemen hemen hiç örneği yok. O yüzden daha baskıcı değil de daha çoğulcu bir şekilde yapmanın mümkün olduğunu düşünüyorum ben o, o zamanki reformların. Ve o yüzden. Ve bunun da çok büyük bir önemi var. Çünkü Türkiye'nin demokrasisinin problemini ben başından beri sivil toplumun çok zayıf ve gücün de devleti kim kontrol ediyorsa onun elinde merkezileşmesi.
O nereye gitti?
E bu, e bu, bu Atatürk'e de geri gidiyor, Osmanlı'ya da geri gidiyor.
Evet, Türkiye'nin öyle bir hali var. Ee, mesela ben Atatürk'ün çok fazla seçeneği olduğunu yani savaşlar, pek uzun süren savaşlardan çıkmış ve kendi içinde de çok ciddi sıkıntı olan bir dönemde, özellikle de bütün dünyada baktığın zaman rejimler çok da özgürlükçü olmadığı ve bugün kavramlarla düşünülmeyen bir zamanda elinde